Hey, sessizliğin içinde bağrışmalar. Sadece ben değil herkes duyar. Çaktım çakmağı çıktım sola. Geçtim yara yara bu sokakları.
Gecelerde aradım bulamadım seni. Duymadın mı sen bu nağmeleri? Baktım aynaya göremedim beni. Kayboldum bir sokak ışığı altında. Kapadım gözleri ayıldı kafam. Senden yoksun bu dudaklar. Döndüm durdum aynı durak. Her köşe başı gençliğini yak. Bütün fotoları ardımdan. Ben yeniden doğarım ardından. Anka gibi uçtum yuvamdan. Sana bakıyorum bak yukarıdan. Yak bütün fotoları ardımdan. Ben yeniden doğarım ardından. Anka gibi uçtum yuvamdan. Sana bakıyorum bak yukarıdan. Sustu kafamdaki o sesler. Saldım nikotini baydı bünyem. Sildim bütün hatıralarını. Soldu resimler açıldı gözler. Yıkadım ellerimi arındı kirden. Taş oldu kalbim koptum senden. Arabadayım bak yine bu da yengen. Bastım gaza tuttum elinden. Geçtim yanından bakmadım aynaya. Attım elimi hatunun omzuna. Seslendi arkadan siklemedim ki. Virajlı yollar sallantılı. Kafam artık sallanmadı. Yeah. Yak bütün fotoları ardımdan. Ben yeniden doğarım ardından. Anka gibi uçtum yuvamdan. Sana bakıyorum bak yukarıdan. Yak bütün fotoları ardımdan. Ben yeniden doğarım ardından. Anka gibi uçtum yuvamdan. Sana bakıyorum bak yukarıdan. Sustu kafamdaki o sesler. Saldım nikotini baydı bünyem. Sildim bütün hatıralarını. Soldu resimler açıldı gözler. Yıkadım ellerimi arındı kirden. Taş oldu kalbim koptum senden. Arabadayım bak yine bu da yengen. Bastım gaza tuttum elinden. Geçtim yanından bakmadım aynaya. Attım elimi hatunun omzuna. Seslendi arkadan siklemedim ki. Virajlı yollar sallantılı. Kafam artık sallanmadı. Yeah.